A ve süremiz başladı.
Araba. A, R, A, B, A.
Araba olabilir mi? A, R, A, B, A. Değil ama R harfini yakaladık.
Antik. A N T İ K.
Harika bir deneme. Antik. Deneyelim efendim. K de var. Ne olabilir?
Ahkam. A H K A M.
Ahkam. A, H, K, A, M. K'nin yeri orası da değil.
Artık. A, R, T, I, K.
Artık deneyelim. Maalesef efendim. Son hakkımızı iyi düşünelim. Ne olabilir?
Akran. A K R A N.